Barış, Aslı, Ayten ve Mert. Bakın MasterChef'te bu dörtlüden maalesef ki bu hafta elenen isim kim? Herkesi şok eden o veda. MasterChef'te tüm kartları yeniden dağıtacak olan bu eleme. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu dörtlüden en çok hangi isim elenmeyi hak etmişti? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te her elemede fix bir şekilde gözden çıkartılan bazı isimler var. Bu yüzden her hafta potada aynı isimleri izliyoruz. Bu isimler Çağlar, Aslı, Ayten gibi. Gerçekten her hafta yapılan minicik bir hatada bile bu isimler direkt potaya giriyordu. Ve bunlar potaya girdikleri zaman ses çıkarmadıkları için her hafta potanın değişmezleri oldular. Bunlardan birisi de Barış tabii ki. Lakin Çağlar bu hafta çok büyük bir adım attı. Ve artık iyiyi öldürmeyin. Ben kimseyle iyi değilim. Kimsenin abisi bile değilim artık. Beni öyle kafanıza göre zırt pırt potaya atamazsınız. Diyerek ilk kurşunu sıkmıştı. Ve ilk başlardaki kötü, oyun kazanamayan Çağlar gitti ve yerine her girdiği potadan ilk turda ya birincilikle ya ikincilikle ya da üçüncülükle çıkan Çağlar geldi. Ve bu yüzden MasterChef'teki tüm düzeni Çağlar'ın değiştireceğini düşünüyorum. Ve bu haftadan sonra potadaki isimlerin de çoğu oldukça sert bir şekilde tepki göstereceklerdir. Artık MasterChef'te kafalarına göre adaletsizlik devri bitti. Çünkü potalar çok zorlaştı. Neyse aman girer çıkarız. Devri bittiği için artık tüm yarışmacılar potaya girmemek için çeşitli işler yapacaklardır. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te maalesef ki bu dörtlüden elenerek MasterChef'e, arkadaşlarına ve eve veda eden yarışmacıyı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.